Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Ceylin ve bu kanalda Amerika'da yaşam, Amerika'da eğitim, çekim yasası, istediğiniz hayatı elde etmek ve çok daha fazlası üzerine içerik üretiyorum. O yüzden bu konular ilginizi çekiyorsa kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Bu videoda ise uzun zamandır aslında yapmayı istediğim bir konuyu işleyeceğim. O da Amerika'da eğitim ve çalışma izni. Eğer ki üniversite için, üniversite sonrası için Amerika'da eğitim almayı hayal ediyor ya da düşünüyorsanız ya da hayatınızın bir kısmında en azından diyorsanız şu gençliğimde bir Amerika'ya gideyim ve ben bir eğitim alayım ya da orada çalışmayı istiyorum. Bunun yolları neler, nasıl ben orada çalışabilirim? Bu gibi soru işaretleri kafanızda varsa doğru yerdesiniz. Çünkü bu videoda böyle çok güzel kısa bir özet gibi aslında Amerika'daki eğitim sistemi, o eğitimin size verdiği çalışma hakları ve onun dışında acaba genel geçer okullar dışında sizi buraya getirebilecek bir çözüm var mı? Bunlardan bahsedeceğim. O yüzden izlemeye devam edin. Aşağıya mutlaka bölümler şeklinde de videoyu ayırıyorum. O yüzden eğer bazı sorular ilginizi çekmiyor, bazıları daha çok çekiyorsa bölümler kısmından ilginizi çeken kısma da ilerleyebilirsiniz. Bu videoda bahsettiğim her şey ama neredeyse her şeyin aşağıda açıklama kutucuklarında linkini bulabilirsiniz. Yani daha detaylı okumak ve daha detaylı araştırmak için lütfen linklere gitmeyi unutmayın. Eğitimin en başına doğru gidelim ve eğer siz şu anda Türkiye'de lisede olan bir öğrenciyseniz ve hayaliniz üniversitede Amerika'ya gelmekse, Amerika'da üniversiteye girebilmek için nelere baktıklarını aslında söyleyerek başlamak isterim. Bu kısımda biz başka bir ülkeden olarak bazen şanslı, bazen şanssız oluyoruz. Çünkü aslında Amerika'daki üniversitelerin en öncelikli baktığı şeylerden bir tanesi kendi lisenizde, kendi okulunuzda nasıl bir ortalamanız olduğu ve orada nasıl bir sıralamaya sahip olduğunuz.
Tabii ki bu bizim kendi şehrimize, kendi ülkemize göre olduğu için çoğu Amerikalıya göre sizin kendi aslında Türkiye'deki okulunuzda ya da başka bir neredeyseniz okulunuzda daha iyi bir ortalama ya da daha iyi bir sıralamaya sahipseniz bu sizin için bir artı olarak dönecektir. Onun dışında ise biliyorsanız ki ya da bilmiyorsanız ki Amerika'daki üniversitelerin bizden istediği bazı sınavlar var. Bunlar SAT, ACT, aslında bizim ÖSS, benim zamanımda ÖSS'ydi, şu an bilmiyorum <laughs> doğru ismini, YGS, ÖSS, LYS, bizim zamanımızda öyleydi. Umarım öyledir. SAT ve ACT biraz daha onlara benzetebileceğimiz Amerika'nın kendi bir üniversite giriş sınavı ve onun dışında biz yurt dışından geliyor olduğumuz için TOEFL ya da IELTS gibi sınavlarla dili bildiğimizi de tabii ki göstermemiz gerekiyor. Ancak ve ancak 4 senelik yani bachelor degree dediğimiz bu üniversite programı maalesef finansal olarak çok kolay bir program değil. Hele ki şu anki durumu göz önünde bulundurursak gerçekten hani en bence ideal olmayan Amerika'ya gelme şekli. Çünkü gerçekten ciddi bir masraf demek. Hem yaşam hem okul, üniversite paraları burada maalesef çok fazla. Şimdi bu gibi bir durumda ya ben işte üniversiteyi tatmak istiyorum, yapmak istiyorum ama işte finansal olarak böyle bir şey de yapamam. Ama bir görmek istiyorum ya da daha doğrusu hani ya ben finansal bir şeye kalkışacağım ama önce bir bilseydim nasıl bir yer olduğunu diyenler varsa onlar için Pathway denen bir program var ve çoğu üniversite bunu sağlayabiliyor. Pathway Programs dedikleri şey aslında sizin yabancı ülkeden gelen öğrencilerin üniversite öncesi buraya kısa bir süre için gelip üniversite ortamını, şehri, burada okumayı tatmaları için yaratılmış bir program. Aslında hani deneyimlenmesi için bu ortamın yaratılmış bir program. Ama bu da tabii ki çok ucuz değil. Bu da pahalı bir program ama hani dediğim gibi eğer benim gelebilecek bir finansal özgürlüğüm var ama emin de değilim o bütçeyi ayırmak isteyip istemediğime derseniz böyle bir seçenek sizin için gelebilir. Peki Master's'ı yapmak istiyorum. Yani ben diyorsanız ki Türkiye'de üniversitemi okudum ya da başka bir yerde üniversitemi okudum ama yüksek lisansımı, master'ımı Amerika'da yapmak istiyorum. Aslında yine sizin önünüze sınavlar çıkıyor. Dediğim gibi yine dilinizi gösterebilmeniz için TOEFL, IELTS istendiği gibi ayrıca GMAT ya da GRE adı altında iki tane sınav karşınıza çıkıyor. GMAT dediğimiz sınav daha ekonomi bazlı masterlar için alınırken GRE dediğimiz sınav daha böyle geriye kalan bütün bölümler için aslında alınıyor ve zor sınavlar bunlar. Doktora için, yani PhD için ise bir araştırma konusu sunmanız gerekiyor. Ben bu araştırma konusunu yapmak istiyorum. Bu yüzden Amerika'ya gelmek istiyorum deyip onları aslında ikna etmeniz gerekiyor diyebilirim. Finansal olarak burs veren en olası kısım doktora diyebiliyorum. Ama aynı şekilde yine de master ve yüksek lisans yaparken de başarınıza, üniversite başarınıza, referanslarınıza göre mutlaka burs olanakları çoğu okulda oluyor. Şu an bunu dinlerken ya tamam sen hani bize bütün pahalı kısımları, finansal olarak zor olan kısımları anlattın. Ben onları veremeyeceğim. Yani daha uygun bir finansal plan ile gelebileceğim bir eğitim yok mu diyenler için. Çoğu okulun aslında Continuing Education dedikleri bir departmanı var. Bu da yani en iyi, yani şeyin Stanford, Harvard'ın bile olan bir departman aslında. Aklınıza gelebilecek her okulda neredeyse bulunuyor. Bu da biraz daha girmesi kolay olan, fiyatları çok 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 daha düşük olan kısa süreli sertifika programları gibi düşünebilirsiniz. Hatta bu okullardan online bile ders almanız mümkün. O yüzden hani ben Amerika'ya gelemiyorum ama Amerika'daki bir okuldan eğitim almak istiyorum diyenleriniz varsa bu Continuing Education, yani devam eden eğitim kısımlarından okulların online eğitim bile alabiliyorsunuz. Bu programların güzelliği aslında en iyi okulun bile bu programına katıldığınızda tıpatıp aynı o okulun ortamında yaşıyorsunuz. O okulun hocalarından eğitim alıyorsunuz ve o okulda eğitim alıyorsunuz. Ancak işte normalde üniversiteye gittiğinizde kredi başına 600-700 dolar verecekken burada aldığınız bir ders için 300-600 dolar arası değişen bir fiyatlandırma oluyor. O yüzden hani özellikle eğitiminizi bir şekilde üniversitede ya da tamamlamışsanız ya da daha böyle nasıl diyeyim, Profesyonelliğe ihtiyaç duymadığınız bir alanda zaten gelişmek istiyorsanız hiç üniversite belki okumadan bile tercih edilebilir. Bu programlar çok daha finansal olarak hesaplı olmuş oluyor. Bunlar aslında sertifika lisansları gibi geçiyor. Certification degrees oluyor. Ama tabii ki bir bachelor ya da master'sa eşde olmuyor. Siz öğrenci olarak Amerika'ya gelmek istiyorsunuz ama nasıl vize alacağım ya? Ben nasıl vize alacağım hani diye çok soranınız oluyor. Sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Aslında vize konusunda ben şöyle bir detay vermek istiyorum. Vize, yani öğrenci vizesinin aslında amacı ya da alabilmek alamamak altındaki asıl amacı Amerika hükümetinin, Amerika konsoloslarının sizin gerçekten eğitim için buraya geldiğinizden emin olmak istemeleri. Yani sizin aslında neden o eğitimi aldığınıza ikna olmak istiyor. Çünkü emin olmak istiyor. Yoksa siz acaba bu eğitimi kullanarak oraya göç mü etmeye çalışıyorsunuz? O yüzden aklınızda böyle bir hani ben orada tamam ben orada yaşamak istiyorum, orada kalmak istiyorum gibi bir düşünce varsa bile sakın bunu dile getirmeyin. Biraz daha vize randevularında hani ben eğitimimi daha iyi bir ortamda alıp ülkeme geri dönebilmek, ülkeme daha faydalı olabilmek ya da kendimi geliştirmek için bunu tercih ediyorum deyip gerçekten o programı neden almak istediğinizi anlattığınız sürece konsoloslukta bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Ancak bir diğer tarafta da mutlaka Amerika hükümeti sizin bu vizeyi alırken o eğitim programını ve artı olarak o eğitim programı boyunca oradaki kalma, ulaşım, yeme, içme masraflarını karşılayabileceğiniz bir bütçeniz olup olmadığını bilmek istiyor. Yani sizin buraya gelip ödemelerinizi yapabileceğinizden de emin olmak istiyor. O yüzden bunu da göstermeniz bir şekilde gerekiyor vize alırken. Açıkçası vize konusunda şöyle diyebilirim. Eğer yeni mezun olduysanız, yeni bir eğitimi bitirdiyseniz hemen bir üst eğitimine yurt dışına Amerika'ya gelmeyi düşünüyorsanız bu tarz konularda çok sorun olmuyor. Ama mesela mezun olalı siz 10 sene olduysa ve siz mezun olduktan 10 sene sonra bir eğitime gitmeye çalışıyorsanız onun için gerçekten geçerli bir sebebiniz olmak zorunda. Belki bir alan değişikliği ya da işte belki çalıştığınız şimdi yüksek yapabilecek Bütçeye elde ettiğiniz gibi ama bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Güzel bir hikayeniz olması lazım kesinlikle. Amerika'da eğitimle ilgili gerçek ve üzücü bir bilgi olsa da gerçekten aslında Amerika'nın okulunu karşılamakla bitmiyor. Sigortası, ulaşımı, kalması, malzemeleri çok farklı bir bütçe daha yaratıyor size. O yüzden bunları genel olarak göz önünde bulundurmak lazım Amerika'da eğitim almak isteyenler için. Peki araya vize bilgilerini soktuktan sonra şu burs olayına geri dönelim. Aslında size bu kısımda birazcık burs olanaklarından bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten gelmek isteyip başarılı olduğunu düşünüp ya da ihtiyaç bursuna başvurmayı hayal edenler varsa bu konuda da aydınlatmak isterim. Üniversitede bir burs alma ihtimaliniz master ya da doktora zamanı alma ihtimalinden daha düşük Amerika'da. Çünkü üniversitede biraz daha aslında kendi milletinden insanları burs konusunda destekliyor diyebilirim. Önceliği yani aslında kendi vatandaşına veriyor. Ancak burs imkanına kavuşabilmeniz master ya da daha üst doktora programlarında çok çok daha olası. Şimdi aslında üniversiteye gelecekseniz iki tip burs olanağı oluyor burada. Biri grant, biri de stipend. Şimdi grant burs aslında baştan size bütün bursu verdiği, bütün okulun parasını, malzemelerinizi, her şeyinizi karşıladığı bir burs. Ancak stipend ise size aslında diyor ki yani sen gel, ben sana aylık burada belli bir para vereyim ve onunla en azından geçin. Yani aslında aylık size ödeme yaptığı, size yardımcı olduğu bir burs. Ama scholarship dediğimizde ise ikisinin birleşimi diyebilirim. Size önceden her şeyinizi ödüyor scholarship'te, hem de üstüne aylık maaş veriyor, para veriyor yardım olarak. Ancak bunun iki tane farklı seçeneği var. Scholarship yani bursun, aslında tam karşılığı burs oluyor zaten scholarship'in. Biri need based yani ihtiyaç bursu olabiliyor. Biri de merit based, o da başarı bursu olabiliyor. Bazen programlara giriş yaptıktan sonra her yıl açılan ihtiyaç bursları olabiliyor. Spesifik olarak international öğrenciler için olan burslar olabiliyor o anlamda. Hani okuldayken onlara başvurabiliyorsunuz. Ancak sıfırdan biraz daha vatandaşlarına öncelik veriyor kesinlikle bu konuda. Başarı bursu ise gerçekten ya akademik olarak ya spor alanında ya böyle Aktivite alanında yine bir başarı elde etmiş olmanız, inanılmaz yüksek bir ortalamaya sahip olmanız ve bütün sınavlarınızın sonuçlarının çok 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 iyi olması giriş yaparken göz önünde bulunuyor. Bu daha çok yabancı öğrencilere verilen bir burs. O yüzden çoğu okulun scholarship ya da financial aid kategorilerinde sitelerinde çok çok rahat bunun aslında şeyini, bilgisini bulabilirsiniz. O yüzden ilgilendiğiniz spesifik bir okul varsa mutlaka onun sitesinde financial aid ya da scholarship kısmına bakın. Ancak biraz önce de dediğim gibi aslında altını çizmek istiyorum. Gerçekten okula başladıktan sonra okul esnasında da çok fazla hem başarı hem ihtiyaç bursu açılıyor. Ben başarı bursu mesela almıştım girdikten sonra. Benim Türkiye'den çok alışık olduğum bir şey değil. Hani genelde siz sıralamaya girdiğinizde çünkü verilir mesela Türkiye üniversitelerinde. Hani gerçekten başarı sıralaması oluşturduğun zaman sana bir burs veriyoruz derler. Hani burada o yüzden böyle aa, başarı bursuna başvurabiliyormuşsun falan diye şaşırmıştım ve başvurmuştum. Ve o şekilde kazanmıştım bir dönemlik bir burs. Bu şekilde de okul olabiliyor. Siz buraya eğitime geliyorsunuz ama diyorsunuz ben yani geleceğim, hadi onu bir şekilde karşılayacağım ama para nasıl kazanacağım? Para kazanmam lazım. Ben orada böyle yan gelip yatamam. Şimdi maalesef ki bir yabancı olarak burada çalışma imkanlarınız hep bir kurala bağlı. Özellikle birinci yıl maalesef ki ister üniversite, ister master, ister yani herhangi bir sertifika, hiçbir programda dışarıda çalışamıyorsunuz. Ancak okul kampüsünde işe girebiliyorsunuz. Ama tabii ki bu işlerde genelde zaten haftalık yarı zamanlı çalışma hakkı veriyor size ve saatlik 15-20 dolar arası kazancı değişen işler. O yüzden hani çalışırım ve ben okulu karşılarım gibi bir düşünceniz olmasın. Onun karşılığını verecek kadar bir iş özellikle ilk senenizde mümkün olmuyor. Ama tabii ki de hani okul ve yaşam masraflarına yardımcı bir gelir kesinlikle yaratabilecek konumda bu işler. Zamanlarınızda 8 ayı geçirdikten sonra artık yarı zamanlı legal olarak çalışma izni alabiliyorsunuz CPT adı altında. Bununla da bir size işveren bulup onunla yine yarı zamanlı çalışabiliyorsunuz. Ve daha sonra da tamamen programınızı bitirdikten sonra Amerika size 12 aylık bir legal çalışma izni veriyor. Bunun da adı OPT. Bu 12 ay boyunca bölümünüzle ilgili olarak istediğiniz bir işe girebiliyorsunuz.
Her türlü çalışma imkanınız oluyor ve aslında o 12 ay boyunca tam anlamıyla bir Amerikalı haklarını tadıyorsunuz. Ha derseniz ki ya ben eğitim vesaire gelmek istemiyorum, ben tamamen çalışarak gelmek istiyorum. Onun çözümü tamamen şirketlere başvurmak ve belli özelliğe sahip olduğunuzu kanıtlamak ki hani şirket size sponsor olup sizi başka bir ülkeden getirtmek istesin ya da OPT sonrası başka bir programa devam etmiyorsanız, başka bir çözümünüz oluşmadıysa yine dediğim gibi bu çalıştığınız şirketlerden birinin size sponsor olması, sizin için çalışma vizesine başvurması gerekir. Bu farklı bir kesinlikle video konusu ama o anlamda da bir merak varsa mutlaka yorumlara bırakın ki onu da ayrı bir video yapabileyim. Şimdi biraz daha aslında videonun sonunda şeye gelmek istiyorum. Yani gerçekten finansal olarak ya ben çok gelmek istiyorum, uygun fiyatlı bana bir çözüm bul Ceylin diyenleriniz varsa Community College denen bir şey var. Burada aslında bizim mantığımızda devlet okulu gibi çevriliyor ismi. Ama biraz daha halk eğitim diyeceğim ama o da değil. Yani böyle biraz daha bizim devlet okulumuz gibi devletin sağladığı bir şey. Ancak normal üniversitelerdeki sistemden daha farklı. Yani normal üniversitelerde de devlet okulları var. Ama bu tamamen devletin sağladığı, genelde 2 senelik olan okullar ve gerçekten en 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 ucuz eğitim veren okullardan bir tanesi. Neredeyse yıllık harcamanız 1000 dolara falan geliyor okul için. O kadar az düşünün. Amerika'ya gelip bir eğitime verebileceğiniz minimum fiyat diyebilirim bir sene için. Bunun da linkini zaten aşağı koyuyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Özellikle en ucuz, en uygun fiyatlı community college'ları aşağıya mutlaka bırakıyor olacağım. Bir diğer seçenek tabii ki de aslında belki çok aşina olduğumuz ismine, belki de videolarını sizin çok izlediğiniz Work and Travel. Work and Travel nedir aslında? Work and Travel programında yabancı öğrencilere yaklaşık 5 aylık bir süre tanınması burada. Neredeyse 4 ayını çalışarak son bir ayını da gezerek geçirdiğiniz bir program. Yanılıyor olabilirim. 4 ay bir ay da olabilir, 3 ay bir ay da olabilir. Zaten gerekli linkleri aşağı koyuyor olacağım bu Work and Travel şirketinin. Oradan detaylı bilgilere kesinlikle bakabilirsiniz. Bu programların güzelliği de aslında şu oluyor. Siz hem üniversite, master ya da doktoraya uygun bir bütçeniz yok. Hem de burayı tatmak istiyorsunuz. Aslında hem çalışmak istiyorsunuz, hem belki dil eğitimi almak istiyorsunuz, hem de gezmek istiyorsunuz. Çok böyle daha uygun bir aslında çözüm. Böylece hem burada yapıp yapamayacağınızı görmüş oluyorsunuz, hem dilinizi geliştirmiş oluyorsunuz, hem para kazanmış oluyorsunuz, hem de yani çok farklı bir deneyim tatmış oluyorsunuz. Bence kesinlikle uygun ve güzel seçeneklerden biri. Onun dışında da Go Overseas, bir de Inter Exchange adı altında iki tane Work and Travel'a benzeyen program önerebilirim. Onların da linkini aşağıya bırakıyorum. İncelemek isterseniz web sitelerinden inceleyebilirsiniz. Genelde Work and Travel tarzı işler hospitality jobs oluyor. Yani ne demek bu? İşte turizm, servis alanı, turizm alanı, hep böyle otel, restoran gibi gibi hep hospitality, biraz daha böyle turizm alanında işler yapıyorsunuz ve 18-28 yaş arası gidebiliyorsunuz bu programa. Yani aslında bir 30-30'dan sonra galiba Work and Travel'da sizi artık kabul etmemeye başlıyor. Çünkü hani mantıklarında ben diyor gençlerin yurt dışına gitmesini sağlamaya çalışıyorum. Work and Travel'da da biraz daha aslında sizin harcadığınız paralar vize başvurusu kısmında oluyor. Ondan sonrası daha çok artık para kazanmaya başlıyorsunuz. Bir diğer Amerika'ya gelme seçeneğinden daha bahsedersek bu da Au Pair. Au Pair dediğimiz program aslında 18-30 yaş arası kişilere başka bir ülkeye gidip bir ailenin yanında kalıp onların çocuğuna bakmaya ve birazcık da çok hafif ev işlerine yardım ederek bir aile üyesi olmaya gitmesi demek oluyor aslında. Size hem kalacak yer sağlanıyor, hem çok ağır bir iş yapmıyorsunuz. Gerçekten hani size bir aile üyesiymiş gibi davranılıyor. Ve size ayrıca böyle bir harçlık da üstüne veriliyor. Hani bu da eğer ben eğitim değil ama hem dilimi geliştirmek hem de öyle bir ortamı tatmak çok daha uygun fiyata diyorsanız hani Belki en iyi seçeneklerden bir tanesi olabilir. Hem orada bir aileniz olmuş oluyor, hem diliniz gelişmiş oluyor, hem de neredeyse hiç para harcamadan gidip Amerika'da yaşamayı tatmış oluyorsunuz. Bunu yapan bir iki arkadaşım var. Hatta böyle bir üstünden 6-7 sene geçince şimdi bir tane arkadaşım yeni ailesini görmeye gitti. Hani böyle hoş, güzel ilişkiler elde ediliyor. O yüzden bence bu da güzel bir fırsat. Son olarak tabii ki dil kursu için de Amerika'ya vize almanız mümkün. Ancak dil kursuyla Amerika'ya gelmeyi düşünüyorsanız yaptığınız programın minimum 18 saat haftada dersi olması gerekiyor. Yoksa konsolosluk zaten size vizeyi çıkartmıyor. Dil kursuna gelmek de yine burayı tatmak ve gerçekten dilinizi geliştirmek için güzel bir fırsat. Çünkü buradaki bütün masraflarla aslında aylık 2000 dolara kalabileceğiniz sayılı programlardan bir tanesi. Evet, videonun sonuna geldik. Bu videoda bahsettiğim her şey ama neredeyse her şeyin aşağıda açıklama kutucuklarında linkini bulabilirsiniz. Yani daha detaylı okumak ve daha detaylı araştırmak için lütfen linklere gitmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoda bahsettiğim ya da bahsetmediğim herhangi bir şeyle ilgili sorularınızı da yorumlara bırakabilirsiniz ya da daha detaylı videosunu çekmemi istediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Daha fazla Amerika'da yaşam için beni Instagram'dan takip etmeyi, her hafta yeni bölüm gelen güzel podcast'imi takip etmeyi ve tabii ki kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.